Bursa'nın artılarından, haftanın ilk gününden hepinize merhabalar diyerek başlamak istiyoruz. Bugün yine çok kıymetli bir dernek başkanımız bizlerle, Bildef Genel Başkan Yardımcısı, aynı zamanda Ankaralılar Dernek Başkanı Sayın Serkan Yaman bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Rümeysa Hanım. Öncelikle e, burada konuşma fırsatı verdiğiniz için e, Marmara Gazetesi'ne ve B T V'ye çok teşekkür ederek e, sözüme başlamak istiyorum.
Çok teşekkür ederiz.
E,
Efendim, e, Ankaralılar Derneği ile ilgili e, görüşeceğiz ama hemşeri derneklerinden başlamak istiyoruz. Hemşeri dernekleri nasıl ortaya çıktı?
evet, aslında e, Türkiye'nin bir gerçeği hemşeri dernekleri ve bu derneklere baktığımızda aslında e, çok ciddi bir sosyoekonomik e, gerçek karşımıza çıkıyor.
Evet.
Cumhuriyet'in ilk yıllarında e, bin dokuz yüz yirmi yedi yılında yapılan sayımda, ilk sayımda Türkiye nüfusunun yüzde yetmiş beşi köylerde yaşıyordu Rümeysa Hanım. yüzde yirmi beşi ise şehirde yaşıyordu.
Hı hı.
Fakat günümüze geldiğimizde ise tam tersi bir durum var. Şu an Türkiye nüfusunun yüzde yetmiş beşi şehirde yaşıyor, yüzde yirmi beşi köyde yaşıyor.
Evet.
Peki ne oldu da böyle bir nüfus değişkenliği oldu ve buna bağlı olarak hemşehri dernekleri ortaya çıktı?
Hı hı.
Bilindiği üzere Türkiye özellikle bin dokuz yüz elli yıllardan sonra bir sanayileşme sürecine girdi.
Evet.
Ve e, sanayileşme sürecine girişte de yaşanan bazı olaylar var. İşte burada tarımda makinenin kullanımının yaygınlaşması. Yine e, kırsal kesimdeki o miras yoluyla toprakların bölünmesi, işsizlik, kentin çekiciliği, kentteki işte sosyal hayatın, e, sağlık hizmetlerinin, eğitim hizmetlerinin bulunmasına bağlı olarak köyden kentlere doğru bir nüfus hareketi yaşandı.
Hı hı.
Ve bu hareketin yaşanmasıyla beraber e, ortaya hemşeri dernekleri çıktı. Çünkü o insanlar, işte Bursa'yı düşünelim. Bursa'ya Erzurum'dan gelen, Artvin'den gelen, Ankara'dan gelen neyle geliyor? Önce buradaki bir hemşerisi sayesinde geliyor buraya.
Evet.
Burayı öğreniyor, buradaki iş imkanlarını, kalacak yer imkanını öğreniyor. Sonra buraya geliyor. Bunun Türkiye'deki en bariz örneği İstanbul'dur.
Hı hı.
Ve Türkiye'de özellikle bin dokuz yüz elli yıllardan sonra her yıl bir milyon kişi köylerden şehirlere gelmiştir. Ve günümüzde de bu halen devam etmektedir. Bu ortaya çıkan durumla beraber hemşeri dernekleri hemşericilik bilincinin gelişmesini, hemşeriler arasında dayanışmanın oluşmasını sağlamıştır ve bu açıdan çok önemli bir görev yapmaktadır. Bu da bizim insanımızın kendi kültürünü burada yaşamasını sağlar.
Hı hı.
Kendi gelenek göreneklerini burada yaşamasını sağladığı için hem kente bir uyum sağlıyor, entegrasyon sağlıyor, hem şehre de bir güzellik katıyor. Düşünün yani Bursa'da kırk tane il var.
Evet.
kırk tane ilin e, mutfağı var. kırk tane ilin yöresel halk oyunları var. kırk tane ilin farklı kültürü var.
Bu, bu Bursa'ya bir zenginlik katıyor, bir güzellik katıyor. Hem Bursa'nın ekonomisine iş gücü olarak katılıyor, işte yatırımcı olarak, iş adamı olarak, işveren olarak, çalışan olarak ekonomiye bir katkı sağlıyor.
Evet.
Aynı zamanda bir mozaik oluşturuyor.
Hı hı.
Bu açıdan hemşeri derneklerinin ortaya çıkması geçmişten günümüze kadar bu şekilde olmuş ve bugün de halen bu dernekler bu insanların e, Bursa'ya gelmesinde, yerleşmesinde, e, iş bulmasında önemli görevler yapmaktadır.
Şimdi